Sağlıklı günler. Bugün size İhlas Aura Clean Max Rose modelini tanıtacağım. Bu cihazı almamın sebebi yoğun toz olan evlerde, özellikle bahçeli evlerde normal elektrik süpürgeleri yetersiz kalıyor. Onun için daha derinlemesine bir temizlik gerekiyor. Araştırdım, kullananların yorumlarını okudum, çevremde kullanan insanlara sordum, memnunlardı. Cihaz şöyle, bir süpürme bölümünden oluşuyor, bir de yıkama bölümünden oluşuyor. Eğer istek gelirse yıkama bölümünde tanıtımı sizlere yapabiliriz. Şimdi bu makinenin motor kısmı. Motorun içinde separatör denilen bir bölüm var. Bu separatör havadaki tozu ayırıyor. Dolayısıyla bunun dönemsel olarak temizlenmesi gerekiyor. Temizlemesi için de her şey düşünülmüş. Hemen yanında bir fırça var. Ve arkasında üstündeki civatayı sökebilmek için küçük bir anahtar. Bunu sokuyorsunuz, altı tutuyorsunuz ve kolayca açılıyor. Bunu her temizlikten sonra temizlerseniz cihazınızın sağlığı için daha iyi olur ama kullanma kılavuzunda iki üç kullanımdan sonra yazılıyor. Çıkardınız, yıkadınız, kuruladınız. Yerine takıyorsunuz civatasını. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Sadece boşluğunu alıyorsunuz. Bunun haricinde bir filtre daha mevcut cihazda. O da hava filtresi. Kullanıma bağlı olarak altı ayda bir değiştirilmesi gerekiyor. Şuradan da gösterebilirim. Üst kapağı bu şekilde açılıyor. Buradan açılıyor. Bunu biraz sonra size iyonizasyonda da anlatacağım zaten. Şurada gözüken filtre. Kullanımınıza bağlı olarak altı ayda bir, yılda bir, artık ne sıklıkla kullanıyorsanız değiştirmeniz gerekiyor. Süpürme aparatlarına gelelim. Normal, sıradan elektrik süpürgelerinde de olduğu süpürme başlığı. Taş zeminler ve halı için ayrı iki konum yapılmış. Mobilyalarınızın tozunu veya tava, e, tüllerinizin, hassas yüzeylerin tozunu almak için bu başlığı kullanabiliyorsunuz. Yine diğer süpürgelerde de olduğu gibi küçük yüzeyleri süpürmek için.
Şöyle bir aparat yapmışlar. Bu hareket edebiliyor aşağı yukarı. Mesela ben bununla kalorifer radyatörlerini arasındaki tozları alabiliyorum. Çok enteresan, daha önce ben görmemiştim. Şöyle bir aparatı var. Bunu buraya takıyorsunuz. Örneğin konsolunuz çok ağır, çekemiyorsunuz. Konsolun altını ya da arabanızda üfleme difüzörlerinin arasının tozunu alabilmek için böyle bir parça gerçekleştirmişler. Gelelim asıl önemli olan kısma. Biraz sonra cihazı kuracağım ve derinlemesine temizlik için derinleme temizlik başlıkları mevcut. Bu dar alanlarda koltuk, koltuk kolu vesaire gibi. Bir de halılar için iki tane derinleme temizlik başlığı mevcut cihazın. İlk önce biraz sonra size halıyı iyi bir süpürgeyle, yani Dyson'la süpüreceğim. Ardından derinlemesine temizlik başlığıyla tekrar süpüreceğim. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Ben de bu kadar iyi sonuç alabileceğimi tahmin etmiyordum. Derinleme süpürme başlığının önüne led ışık koymuşlar. Böylelikle örneğin gece süpürge yaptığınızda veya daha dikkatli, detaylı süpürürken bu led ışık size aydınlatma sağlıyor. Bu hortumu cihazın üstünden kontrol edebileceğiniz gibi uzaktan kumandayla da cihazınızı kontrol edebiliyorsunuz. Özellikle bu iyonizasyon yaparken, yani ortamın havasını temizlerken oturduğunuz yerden gerçekten güzellik sağlıyor. Bakın ben şu anda kumandayı hortumdaki yerine yerleştirdim. Bunları cihazı ilk aldığınızda paketle beraber size gönderiyorlar. Bittiğinde de ihlas servislerinden temin edebiliyorsunuz. Oda parfümleri. İyonizasyon yaparken suyun içine damlatıyorsunuz. Havayı sirküle ederken evin içerisinde gerçekten hoş bir ferahlık sağlıyor. Üç tanesi elli lira. Bittiği takdirde servislerden temin edebiliyorsunuz. Şimdi gelin cihazımızı hep birlikte kuralım. Cihazı kesinlikle susuz çalıştırmamamız gerekiyor. İçerisinde zaten işaret koymuşlar. Şu ortadaki yükseltiyi geçmemesi gerekiyor. Onunla aynı hizada olması gerekiyor. Şurada da zaten yerleştireceğiniz şuraya denk gelecek olan bölüm var. Koyduktan sonra bir nokta sekiz litre yazıyor.
Bu da bir sürahiye falan denk geliyor. Evet, şu anda tam olarak suyunu gelmesi gereken seviyeye getirdik. Motor kısmını yerleştiriyorum. Cihazı alırken çekincelerimden bir tanesi de çok fazla ses yaptığıyla ilgili aldığım olumsuz yorumlardı. Ama yeni modelinde gerçekten ses olayını çözmüşler. Bu hortum özel bir hortum. Onun için kesinlikle ıslak zeminlerde kullanılmaması gerekiyor. Üzerine de ıslak çalıştırmayınız diye not düşmüşler. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Hortumda bir giriş görüyorsunuz. Bu direkt olarak detaylı temizlik aparatlarının motoru, motordan alıyor gücünü. Maksimum yüz elli watt diye belirtmiş. Bunu da takarken şunu ben yukarı kaldırıp nazikçe takıyorum ki uzun ömürlü olsun. Klik sesini duyana kadar itiyorsunuz. Evet, yerine yerleşti. Başlığımızı alıyorum. Bunun da ayarı var. İstediğiniz boyunuza göre ayar yapabilmeniz için. Şimdi yerine yerleştiriyorum. Elektriksel bağlantıyı da gerçekleştiriyorum. Cihazda kabloyu toplamak için ayrı bir tuş yok. Hafif tutup bıraktığınızda istediğiniz şekilde uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Kırmızı nokta sınır noktası. Cihazımızı fişe takıyoruz. Kendi başına ayakta durabiliyor. Kilit düğmesi var. Bunu açmak için sol ayağınızı kullanıyorsunuz. Açılıyor. Cihazı hem kumandadan hem de motordan kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi ben cihazı çalıştıracağım ve sesi duyacaksınız zaten. Öyle çok rahatsız edici bir ses yok. Bu normal cihazın çalışma sesi. Kademeli olarak arttırabiliyorum. Bakın şu anda arttırıyorum. En yüksek sesi bu. Şimdi detaylı temizlik düğmesine basıyorum. Işıkların yandığını göreceğiz. Evet.
O kadar keyifli ki başladığınızda bırakmak istemiyorsunuz. Halınızı tekrar tekrar <laughs> süpürüyorsunuz. Hele bir de temizlik yapmayı gerçekten seviyorsanız, yani zorunluluk için değil, keyif aldığınız için yapıyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum bu cihazı size. Evet, halıyı süpürdük. Şimdi size sonucu göstereceğim. Görüldüğü üzere derinlemesine ne kadar toz, tüy, ne varsa topluyor. Şimdi de odanın havasını temizlerken neler yapacağımızı anlatacağım. Cihazımızın hava temizleme özelliğine geçmeden önce derinlemesine temizlikteki küçük başlığı da gösterelim. Kumandamın üzerinden on off, arkasından derinleme temizlik. Bakın. Küçük yerler için. Temizlik bitti. Ortamın havasını da temizlemek istediğimizde yine haznemize temiz suyu dolduruyoruz. Bu arada ben süpürürken halıyı süpürdükten sonra suyu değiştiriyorum. İşte iki koltuk süpürdükten sonra suyu değiştiriyorum. Ne kadar çok su değiştirirseniz içerisinden geçen hava o kadar temiz çıkıyor. Bu oda kokularını odanızın hacmine göre siz ayarlayabilirsiniz. Benim salonum kırk metrekare. Onun için ben bayağı bir döküyorum. Sonrasında motoru haznenin üstüne yerleştiriyorum. Havayı emeceği kısım burası. İçerideki sudan geçirip dışarıya vereceği kısım da burası olduğu için arka kapağı çıkarıyoruz. Benim filtrem henüz kirlenmedi. Onun için değiştirmedim. Şimdi bunu da buradan gösterelim. Açma kapama düğmesine basıyorum. Birinci seviyede çalıştırmamızı öneriyor üretici. Daha sonra iyon yazan düğmeye dokunuyorum. Şu an Odanın havası cihaz sayesinde sirküle oluyor. Keşke kokuyu alabilseydiniz. Gerçekten inanılmaz ferahlıkta bir koku veriyor dışarıya. Ben bunu bir noktada sabit bırakmıyorum. Örneğin biraz şöyle koyuyorum. Hacim çok büyük olduğu için. Daha sonra bu tarafa geçiriyorum. Bu şekilde çalıştırıyorum. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz soruları yoruma yazabilirsiniz. Yıkamayla ilgili de detaylı video almak isteyen arkadaşlar da yoruma yazıp bildirebilirler. Herkese huzurlu, mutlu günler dilerim.